SCP-173 Nesne sınıfı Cult. SCP-173 beton, inşaat demiri ve Krypton boya ile yapılmış bir heykeldir. SCP-173 1993 yılında Site 19'a nakledilmiştir. SCP-173 hareketli bir nesne olmasıyla beraber oldukça tehlikeli bir yapıdadır. Heykel görüş açısındayken hareket edemez. Görüş açısı SCP-173'e doğru asla bozulmamalıdır. SCP-173'ün bulunduğu konteynera girmeden önce personel göz kırpmak ya da görüş açılarını değiştirmemeli üzere uyarılırlar. SCP-173'ün boğarak ya da boyun kırarak saldırdığı kayıtlıdır. Bir saldırı durumunda personel 4. sınıf tehlikeli nesne barındırma prosedürlerine uymak zorundadırlar. Personel konteynera hiç kimse yokken içeride taş kazma sesleri duyulduğunu rapor etmiştir. Yerdeki kırmızımsı madde dışkı ve kan karışımıdır. Konteyner 2 haftada bir temizlenmelidir. SCP-173 her zaman kilitli bir konteynerde bulunur. Konteynere girilirken en az 3 kişi girilmelidir ve kapı arkalarından kilitlenir. Konteyner boşalana kadar her zaman 2 kişi SCP-173'e bakmalıdır. Ek belge. Heykelin resimleri ticari araçlar için kullanılamaz. Bu belge vakıftan gizlice çıkarılan ilk belgedir. SCP-173 konteynerden kaçıp dışarıda olursa dünyanın sonunu getirebilir. SCP-173'ün neden böyle düşmanca bir yapıda olduğu bilinmemektedir. SCP-173'ün bulunduğu konteyner her zaman ışıklandırılır. SCP-173 ışıksız bir ortamda da hareket eder. SCP-173 konteynerında kişiler varken ışıklar giderse SCP-173 saldıracaktır. Görüşün değişmesi veya kapanmasında SCP-173 saldıracaktır.